Sessiz olun lütfen. Evet, sessiz. Sessiz. Gözlerinizi kapıyorsunuz ve o istediğiniz fakülteyi kazandığınızı düşünüyorsunuz. Evet. Fakülteyi kazanmışsınız. Şimdi lütfen bir adım daha ileri gidin ve o fakülteyi kazanmışsınız. Şu an gerçekten ODTÜ'de olmak isteyenler ODTÜ'de olsaydılar böyle mi otururdular acaba? O yüzler nasıl gülerdi, değil mi? Evet, gülümsüyorsunuz. Sıkın yumrukları. Yumrukları sıkın. Arkadaşlar, kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Lütfen uygulayın. Evet, kazanacak çok şeyiniz. O hayalinizdeki yerden sizi hayalinize götüren sınava doğru geri geliyorsunuz.